Tom, neden böyle korkuyorsun?
Sizin haberiniz yok galiba.
Neyden?
Ah benim gördüğüm bir görseniz var ya. Altınıza. Neyse şimdi söylemeyeyim, ayıp olmasın. Kimin sesiydi o öyle? Ay ben çok korkuyorum.
Tom ben çok korkuyorum dedi ve gitti. Manzaralara bakın dedi ama burada sadece Hank gözüküyor ve çatal kaşıkla birlikte. Ginger, Tom bize bir şeylerden bahsetti. Sen biliyor musun?
Ay evet ortalık yıkılıyor burada.
E tamam, hadi söyle biz de bilelim.
Cartoon Cat çok güçlenmiş. Spor yapıyormuş, halter kaldırıyormuş. Kocaman dev gibi bir şey olmuş.
O da ne arkadaşlar? Tom'un dediği gibi gerçekten de Cartoon Cat kocaman dev gibi bir şey olmuş. Pazıları çıkmış. Vallahi ben size diyeyim, ev halkı bunu görünce korkudan hasta olacak diyecektim. Becca da şaşırdı, ben de.